Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Mustafa Kemal Paşa Kadirçeşme köyündeyiz. Chandler Ceviz bahçesi on küsür dekar burası. Maşallah e, gelişim çok güzel. Burası dört yaş. dört yaşında Chandler Ceviz bahçesi. Yaprak döktüğünde beş olacak artık. İnsan e, yani maşallah subhanallah diyelim. Hayret ediyor artık. Su sorunu burada da var. E, bu bölgede de var ama yeraltı sularına baktık. Su miktarı iyi. E, arkadaşlar şunu da belirtmiş olalım. Bazen işte e, sen cevizcisin, niye suyla falan uğraşıyorsun gibi e, tepkiler de alıyoruz. E, mesela şurada ceviz bahçesine lazım olan her şeyle uğraşıyoruz. Temelde e, şudur. Cevizde eğer su yok ise e, ceviz bahçesine e, ceviz bahçesi kurmak çok mantıklı değil. Su ceviz bahçesinin temel problemi. E, su olmadan ceviz olmadığı için biz de su işleriyle uğraşmaya başladık. E, ve e, gösterdiğimiz yerlerde Allah'ın izniyle e, burada var diyorsak en kötü saatte beş ton verecek seviyede. Bu iki bahçe, iki kardeşin diyelim. E, Burak Adnan Bey'in, diğer tarafta abisinin, hemen hemen zannediyorum arada ya bir yıl fark var ya da aynı yıl dikildi. Aradaki farkı şöyle bir görün e, açısından o bahçeyi de şöyle bir gösteriyorum. Bunlar artık ağaç oldu, verime geldi. Şöyle yukarı doğru da göstermiş olayım. Bahçeyi şu şekilde almış olayım. E, orası da e, gördüğünüz gibi yapraklar. Burada hafif var kırmızı örümcek zararı, ilacı atıldı. E, bizim baktığımız bahçede, ama diğer tarafa hiç ilaç atılmayınca yapraklar da kurumuş. Susuzluktan zannediliyor ama kırmızı örümcek zararı aslen. Bakın su verilmiş. Dibindeki otlar yeşil ama e, yapraklarda kuruma var. Burada da hafif kırmızı örümcek zararı var ama bizim programımızı uygulandığında e, ilaçlama, gübreleme, budama, zaten her sene budamaya da geliyoruz buraya. E, yapıldığında sonucun ne olduğunu, aradaki farkı şöyle görün. Tel arada, öbür tarafla bura arasını. Burası hatta bahçenin en zayıf yeriydi. Şurada da sararan yapraklar vardı. E, <laughs> orası bile Allah'ın izniyle çok güzel oldu. Burada bir metre aşağısı bembeyaz, yüzde altmış, yüzde yetmiş kireçli tabaka. Yani şimdi sanki tarımda kireç denildiğinde literatürde alerji başlıyor. E, kime sorsanız kireç denildiği an sanki e, hiçbir şey yetişmez gibi e, bir şey e, algılayış başlıyor. Ama burayı kurtaran o e, bir metre üstündeki yüzeydeki e, o organik maddesi yüksek e, toprak. Yani burada organik madde yüzde dört, yüzde beşlerde, onun üzerine halen yanmış hayvan gübresi atmaya devam ediyor Adnan Bey. Şöyle bakın ağaçların büyüklüğüne. yüzde beş organik madde olunca Bahçe artık e, tamamen verime geliyor. Bu zannediyorum, şöyle iyice bakmış olayım. Yerli değil ise tozlayıcı bir çeşit. Artık yavaş yavaş da hasada geliyor. Şöyle ürünü de göstermiş olayım. Çatlamış. Tozlayıcı mı? Ee, kaman bir desem değil. Bir olursa franket. Frankete benzettim, evet. Bakın ağaçların boyutuna. Maşallah, subhanallah. Bunlar da e, bizim geldiğimizde iki metrelere, üç metrelere ulaşmıştı bu ağaçlar ve şu gö- e, dalların oluştuğu gözleri hiç yoktu. Biz bunların birçoğuna çizik attık. Üstlerine çizik attık. Dal elde ettik. E, bir kısmını da e, yani kendisi oluştu. Yani ilk geldiğimiz zamanlarda bahçe şeyde e, Ağustos'ta üç metre olduktan sonra Ağustos'ta tepe vurulmuştu. Ve tepe vurulduktan sonra e, e, gözler patlamıştı. Kışın soğuktan da o patlayan gözler yanmıştı. Şu anda e, gördüğünüz gibi dallar oluştu. Allah verdi yani, biz sebepleri yerine getirmeye çalıştık. Cevizi de görebiliyorsunuz maşallah, jumbo boy. kırk, kırk kalibreden aşağı değil. Ağacın bedenine bakın. Daha önceki yıllarda iyi, beni iyi takip eden arkadaşlar bilir. İki elim zor kavuşacak boyuta geldi. Bu da neyi gösteriyor? İlaçlama gübreleme programımızın doğru olduğunu, Adnan Bey de uygulay, uygulayınca e, ağaçların devasa büyüdüğü. Tabi hepsi şu gösterdiğim ağaç boyutunda değil. Şöyle tekrar göstereyim. Şu gövde kalınlığı olarak bu boyutta değil. Burası beş yaş oluyor. Ağacın kalınlığına bak. Yani çoğu on yaşındaki bahçede bu kalınlık yok. Burada e, aşağıda kireç olduğu için demir eksikliği oluşacak. Demir eksikliği oluştuğu, oluşacağı için şöyle bakın. Bir elim zaten kavuşmuyor. Artık ayak e, baldırı kalınlığına gelmiş. E, şeyler, ağacın gövdeleri artık bundan hep anlattığımız ağaç baldırı şey ayak baldırımızın kalınlığına geldiğinde ondan sonra ne beklerseniz bekleyin diyoruz zaten. Yani ürün bekleyebilirsiniz. Buranın tek problemi şey oldu. Şurada bir problemli var gibi geldi. Bir bakayım. Bir ceviz örneği alacağım. İçinde iyice kontrol edeceğiz. Şöyle bakın. Ağaçlar maşallah on numara. Ee, yani ağaçlarımız ayak baldırı kalınlığına geldiğinde ondan sonra isteyin isteyebildiğiniz kadar. Bu yıl burada tozlay, tozlaşmayla ilgili problem oldu. Bahçeyle alakalı değil, yağışlarla alakalı olarak tozlayıcı çeşit burada yeterince var. Tam göz patlatma zamanında da geldik. Şöylece üzerinde ceviz olan ağaçlarımızın da e, geçen yıl daha çoktu ceviz. Yine e, şöyle kalibrasyon olarak da bakın. Yani maşallah kırk kalibreden aşağı değil. Ceviz biraz az olduğundan şey de güzel olmuş. E, E, kalbireler de güzel olmuş. Çoğaldıkça besleme iyi olursa bakın artık beş yaşındaki ağaç ne düzeye gelebilir. Şöyle görmüş olun. Biraz ortalarda kırmızı örümcek aşırı kuraktan dolayı bu yıl her yerde çok fazla oldu. E, biraz daha ilaçlamamızı sıklaştırmamız lazım. Gövde kalınlıkları zaten insanı mest ediyor. İşte e, organik madde iyi olur. Zamanında doğru gübreler verilirse zaten şu maşallah en kalınlardan biri bu zannediyorum. Ayak baldırı da kalmamış. İki avucum kavuşmaz bunda. Şöyle bakın. Tersten tutuyorum. İki elimi ile kavuşturmaya çalışsam kavuşmaz. Burada çizik attığımız yerler belli mi? Bakıyorum bunlar da kapanmış gitmiş artık. Şöyle bakın yan dalın kalınlığı. Yani bir iki ay sonra burası beş yaşına gelecek. beş yaşındaki bir ağacın artık buradan seneye ağaç başı beş yaşındaki bir şey, o zaman tam beş yaş dolmuş olacak. beş yaşındaki bir bahçeden ağaç başı on kilo. Ee, burada yediye yedi dikim yalnız. Ee, ne yapar? yedi kere yedi kırk dokuz. Yani yirmi, e, yirmi, yirmi beş ağaç olsa tam hesap edemiyorum. E, dönüme iki yüz elli kilo ürün almış olacağız beş yaşında. E, ilerleyen yıllarda burada e, zaman içerisinde e, bizim beklentimiz dekara yedi yüz kilolar, bir, bir tonlar olur. Bu bahçe özelinde söylüyorum. Bu bahçe için dekara bir ton ürün rahat alınır. Hem organik madde yüzde beş hem e, ağaçlarımız maşallah güzel büyüdü. İlacı gübresi doğru zamanda doğru şekilde verildi. Ve geldiğimiz nokta bu. Bu su bu burada da e, ilk geldiğimde artezyen şey yapılmıştı. Şey, su artezyen yapıyordu. Dışarı atıyordu. Yani yüzeyde akıyordu. Sonra kuyu derinleştirilince e, aşağıda çatlak bulduk, kaçtı. Şimdi yeni bir su bulduk. Saatte otuz, otuz ton rahat bekliyoruz saatteki miktarı. İnşallah e, şu an bu şahit videosu olsun hem de e, su çıktığında, şu anda su kuyu açılmadı. E, kuyu açıldığında yine Adnan Bey ile konuşuruz. Saatte kaç ton su veriyor sizler de görürsünüz. Maşallah e, görüyorsunuz ağaçları zaten. on numara. Şurada tekrar ceviz kalbresini göstereyim. Tozlaşmadan az ceviz oldu. Hiç yok değil. Hiç ceviz hiç yok gibi değil. Ama az ceviz oldu. Ona rağmen e, az ceviz olmasına rağmen e, değil de <laughs> o az ceviz. Yani erkek çiçeklere bakıyorum. Erkek çiçek de üretmiş. Hem ceviz var hem erkek çiçek var yukarılarda. Erkek çiçek kontrolü de yapmış oluyoruz. Aralarda da bakalım. Maşallah şöyle zaten görülüyor ağaçlar. Yan dallar bilek kalınlığına gelmiş. Artık buradan ne isterseniz isteyin.
gibi oluyor artık. Allah daha çok versin. İşte mesele neymiş bu cevizcilikte? Birincisi suyunuz olacak. İkincisi de e, organik maddeniz yüzde üçü bulacak. Organik maddeniz yüzde üçlerde değilse verdiğiniz gübreler de e, çoğu boşa gitmeye başlar. E, yüzde üç, yüzde, yani yüzde dört, yüzde beş, mümkünse yüzde sekiz, yüzde on olsun organik madde ama çok zor organik maddeyi değiştirmek. En azından ceviz için yüzde üçlerde organik madde şart. Arkadaşlar şöyle de alıyoruz. Orada artezyen kuyusu. Maşallah sübhanallah. Cevizler on numara. Yani canlılık da güzel. Az bir kırmızı örümcek zararı var. O da çok önemli değil. E, cevizlerin için, iç kalitesini de kontrol eder bakarız. Artık e, sezonun son kontrollerini yapıyoruz. Bu cevizimiz tozlayıcı gibi geldi bana ama yok, Chandler'mış. Şöyle bir tane içini kontrol etmek için koparttım. Şöyle bakın avucumun içerisinde. E, yani tavuk yumurtası kadar var. Chandler için kaz yumurtası beklemek e, şey doğru olmaz. Chandler için tavuk yumurtası kadar büyüklük yeter, artar bile. Maşallah şöyle baktığınızda artık içimizi <laughs> yani sevince boğuyor. Bahçe şöyle de baksak, nereden baksak, çaprazdan da baksak bahçe artık iyice dolmaya başladı. yediye yedi bahçe. Şöyle araya iyi bakın. Bir de şu araya bakalım. bir iki yıl içerisinde tamamen dolacak. Eğer böyle bir verimli bir arazideyseniz zaten yediye dört, yediye beş, yediye altı gibi dikmenin veya sekize beş, sekize altı dikmenin bir mantığı yok. yediye yedi bu bahçede tam ideal olmuş. Denk gelmiş diyelim. Özellikle e, belki de dikmiştir özellikle ama yani sık dikim de yapabilirdi. Bu bahçede sık dikim olmaz. Organik madde yüksek olduğundan, ağaçlar iyi gelişeceğinden e, sık dikim olmaz. yediye yedi ideal olmuş. Birkaç sene sonra zaten bu yediye yedi de dolacak. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar Bursa Mustafa Kemal Paşa Kadir Çeşme'den herkese selamlar, saygılar. Şöyle cevizlerimizi de tekrar bir gösterelim. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere.